Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ünlünün yaşını tahmin etme yapacağız. Birincisini çok sevmişsiniz. Biz de ikincisini yaparım dedik. Bir sürü seyircimiz ve hayvan seyircilerimiz de var. Hediyelerimiz var mı acaba?
Hediyemiz de bu ikinci turun hediyesi küçük olduğu için bu büyük hediyeye yaptık arkadaşlar.
Birinci turun hediyesi buydu ve aynı karakter çıkmıştı.
Aha.
Şimdi ilk ünlümüz kim?
İlk ünlü Gamze Karta kaç yaşında?
Hayır.
Yazıyorum.
Bu kadar vardı diyorum, tamam.
üç, iki, bir, yirmi beş.
yirmi, yirmi altı.
Gamze Karta otuz yaşında, yirmi altı kazandı.
Ben kazandım yani.
Kızı var ya.
He, doğru. Kaç yaşındaydı? otuz.
otuz, evet.
Şu an bir sıfır. İkinci ünlümüz.
İkinci ünlüye geçiyoruz. Ruhi Çenet kaç yaşında?
Ben onu hiç bilmiyorum.
Onun da çocuğu var.
O zaman tamam ben.
üç, iki, bir, otuz iki.
otuz iki.
Ay, değiştirmemiz lazım.
otuz dört yaşında.
otuz dört mü? O zaman hiç kimse kazanmadı, sıfır.
Evet, sıfır sıfır.
Beraber.
Diğer ünlümüz
Tuna Tavus kaç yaşında?
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Değil, yirmi altı yaşında.
İkimiz de kazanmış olmuyor muyuz?
Hayır, sıfır sıfır.
Evet, sıfır sıfır. Şu anda ben öndeyim, birdeyim ben. Erkek.
Delimine kaç yaşında?
Bilmiyorum bile.
Bilmiyorum tabii.
Ben
Erkekse bir bakalım. Şu kadar vardı.
ben resmini gösterseydim belki tanırım. yirmi dokuz.
otuz beş.
Keşke daha iyi.
otuz iki.
otuz iki kim oluyor?
yirmi dokuz.
Ha, kim? Bakalım hemen çıkartalım.
üç oluyor benimki zaten.
Benim.
Yok yok, otuz beş kazandı, evet.
Aa, ben benim o zaman.
E ben de iki.
Tamam, o zaman berabere yine.
Ben üç. Hayır, ben üç kalıyor.
Hayır, benim bir hatta. Bir, ha, yok on iki mi?
Senin kaç kalıyor?
Evet, üç. üç benim.
Benim de üç kalıyor. O zaman sıfır.
Ya.
Şu anda ben öndeyim.
Orkun Işıtmak kaç yaşında?
Ve onu.
Hmm.
Ah. Bu kadar.
Yok. üç, iki, bir, otuz.
otuz yani.
Tam değiştiriyoruz.
yirmi dokuz, yirmi dokuz yaşında. Yine sıfır sıfır diyoruz.
Gene sıfır. Tamam, diğer erkek.
Cemre Solmaz kaç yaşında?
Tamam.
Hmm. üç, iki, bir, yirmi yedi.
yirmi sekiz.
yirmi altı. yirmi yedi kazandı.
Ben. bir bir sonunda.
Evet, diğer yarışmacımız.
Enes Batur kaç yaşında?
Hmm. Tamam. üç, iki, bir, yirmi beş.
otuz.
yirmi beş kazandı, yirmi yedi yaşında.
iki, iki. Ay iki, bir. Evet, ben ikiyim.
Son ünlümüz Ece Naz Üçer kaç yaşında?
Ee, Ecem'e. Tamam.
Ben yirmi dört.
otuz.
yirmi dört kazandı, yirmi yedi yaşında.
üç bir olur. Ben, ben birim rakibim
Ay düştü.
Evet, bütün ürünler bitti arkadaşlar.
üç. Şimdi
Şimdi hediye. Şimdi hediye ne acaba?
Hediye zamanı. Biraz videoları hızlı çekiyoruz çünkü depolama alanımız da olduğu için.
Hediye ne acaba? Hemen bakıyorum. Bir tane toka. Biz bunu karıştıralım. Bileklik. Görüyor musun? Bileklik. Bunu alalım içinden. Ondan sonra neydi bu?
Dudak kremi, nemlendirici.
Dudak kremi.
nemlendirici.
Hatta böğürtlenli.
Rengi çok güzel.
Aa, benim bundan aynısı vardı. Bunun kokusu aşırı güzel. Diğeri ve sonuncusu da el kremi. Yok. Nemlendirici. Bu da el kremi.
Yani her yeri sürdüm.
Bakım kremleri. Bakım eşyaları.
Bakım ürünleri.
Evet arkadaşlar.
Hediyeni beğendin mi ilk önce?
Çok beğendim ve bundan ikincisi oldu.
Şimdi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Can love a pretty little mansion, but could you love a a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted,